Türkiye'nin Eğitim Ekranı Birikim TV online derslerine hoş geldiniz arkadaşlar. Dersimiz Türkçe, konumuz noktalama işaretleri. Devam edeceğiz. Soru işareti ve ünlem işaretinde kalmıştık. O yüzden buradan başlıyoruz. Soru işaretiyle başlayalım o halde. Soru işaretinin en temel işlevi soru cümlelerinin sonunda, soru bildiren ifadelerin sonunda kullanılmasıdır. Cümle soru anlamı, yani soru sözcüğü cümleye soru anlamı katsın ya da katmasın, bir soru sözcüğü varsa ya da bir soru eki varsa arkadaşlar ne yapacağız? Soru işareti kullanacağız. Diğer kullanım yerleri bilinmeyen veya kesin olmayan bilgileri belirtmek için kullanılır. Bu özellikle arkadaşlar doğum tarihi olur. Türk halk şiirinin büyük ozanı Karacaoğlan doğum tarihi 1606, ölüm tarihi soru işareti. Bakın 1606'dan sonra da soru işareti koymuş, ölüm tarihine de soru işareti koymuş. Bu şu demek oluyor. Tahminlere göre, bazı kaynaklara göre 1606 ama şüpheli bir tarih. Ölüm tarihi ise hiç bilinmiyor demek oluyor arkadaşlar. Mımi soru edatıyla kurulan zarf tümleci görevindeki söz grupları cümleye soru anlamı katmaz. Bunların sonuna soru işareti konmaz arkadaşlar. Zarf tümleci anlamında kullanılırsa. Bakın şimdi ne demek istedi? Eve vardın mı? Beni haberdar et. Ne demek istedi arkadaşlar? Eve varınca beni haberdar et. Yani ınca ince zarf fiil eki yerine kullanıldı. O yüzden de bunun sonuna bir soru işareti gelmez. Soru anlamı taşıyan sıralı ve bağlı cümlelerde soru işareti en sona konur arkadaşlar. Bakın şimdi ne diyeceğim ben? Seni aradı mı? Gelmiş mi? İki tane soru cümlesi varsa ben bu soru cümlesini tıpkı sıralı cümleleri virgülle ayırdığım gibi virgülle ayırdım ve bu iki soru cümlesinin sonundan soru işareti kullanmış oldum. Karanlık çöktü mü buralar tehlikelidir. Yine ne dedi? Karanlık çöktüğünde, dığında, diğinde zarf tümleci yerine kullanıldı. Peki bu zor işin üstesinden gelebilecek mi? Bunu nasıl yapacak? Bakın iki tane mığlı, yani iki tane soru cümlesini peş peşe sıraladı ve bunları virgülle ayırıp en sona soru işareti koydu. Bunun sebebi de sıralı cümlelerin virgülle ayrılması ve iki tane cümlenin birbirinden ayrılması. Bakın arkadaşlar, biz buna nasıl karar vereceğiz sınavda? Biz buna şu şekilde karar vereceğiz. Soru işaretinden sonra her zaman büyük harfle başlar. Burada büyük harf kullanımı olmadığına göre mı'dan sonra mutlaka virgül kullanılacak demektir arkadaşlar.
Ünlem cümleleri seslenme, acı, sevinç, mutluluk, korku gibi ifadeler anlatır. O yüzden de bu ünlem türünden ah, oh, vah, eyvah gibi sözcükler içerir. Çünkü ünlem seslenmeleridir bunlar. İçerseler de içermeseler de ünlem anlamı taşıyan cümlelerdeki ifadelerin sonunda kullanılır. Eyvah, biletleri bulamıyorum. Ne yaptı arkadaşlar? Eyvah bir ünlem sözcüğüdür ve ünlem sözcüğünden sonra ünlem işareti kullandı. Biletleri bulamıyorum nokta. Arkadaşlar ben buna sınavda nasıl karar vereceğim? Bakın şimdi hey çocuklar buraya gelin. Burada cümlenin sonunda kullanılırken ilk cümlede ünlem bildiren nidadan sonra kullanıldı. O zaman ben bakıyorum. Hey çocuklar buraya gelin. Ne demiştik? Soru işaretinden sonra hep büyük harfle başlar ya, ünlemden sonra da hep büyük harfle başlar. O zaman ben şöyle karar vereceğim. Bana bu cümleyi şu ifadeyle, şu şekilde verseydi ve uygun şekilde hangileri gelecek diye bana sorsaydı arkadaşlar, ben nasıl karar vereceğim? Yine aynı şekilde cümleyi iki türlü yazacağım. Buradaki ayrımı görmenizi istiyorum. Baktık şimdi arkadaşlar, eyvah sözcüğünden sonra yani ünlem bildiren ifadeden sonra büyük harfle başladıysa ben buraya ünlemi koyuyorum ve cümlemin sonuna nokta koyuyorum. Yine aynı cümleyi farklı şekilde verdim. Eyvah biletleri bulamıyorum. Ünlem bildiren bu sözcükten sonra biletler sözcüğü küçük harfle başladığından ben buraya virgül koyacağım ve cümlenin sonuna ünlem koyacağım. İki kullanım da doğrudur. Size sınavda sorduklarında büyük harf, küçük harf kullanımı size bu konuda yardımcı olacak. Hey çocuklar buraya gelin dedi. Hey çocuklar ifadesinden sonra ünlem kullanmadı. Bakın küçük harfle devam edip cümlenin sonunda ünlemi kullandı. Durun bizi de bekleyin dedi. Yine durun sözcüğü bir ünlem bildirir. Bir duygu kattığı için bizi de bekleyin cümlenin sonunda kullandı. Eğer durundan sonra kullansaydı B'yi büyük yapardı, bizi de bekleyin cümlesindeki B'yi ve cümlenin sonuna nokta koyardı. Bunlara dikkat ediyoruz. Peki bir pekiştirme sorumuz var. Bu parçada ayraçla belirtilen yerlere aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Hey ufaklık, bu senin bisikletin mi? Bakın, hey ufaklık dedi. Burada ben ne kullanacağım arkadaşlar? Ünlem kullanabilir miyim? Bu küçükle başladığına göre kullanamam. Daha önce bu kadar güzelini görmemiştim dedi. Hey ufaklık, virgül, bu senin bisikletin mi? Daha önce bu kadar güzelini görmemiştim dedi. O zaman Dikkat edeceğiz arkadaşlar. Virgül, soru işareti ve nokta şeklinde D seçeneği olacak. Bunlara bakıyoruz. Peki aşağıdaki cümlelerden hangisinin sonuna soru işareti getirilmelidir? Bize neden haber vermedi anlayamadım. A seçeneği olmaz çünkü arkadaşlar bakın bize neden haber vermedi anlayamadım. Kendisi sorunun cevabını verdiği için burada A seçeneği asla soru işareti gelemez. Peki onu toplantıya çağırıp çağırmamaya karar veremedim. Herhangi bir soru anlamı olmadığı için nokta konulacak. Buna da nokta gelecek. O yüzden B seçeneği de olamaz. Bu işi yarına kadar bitirebilir miyiz diye sordu. Bize aslında bir soru sormadı. Ne yaptı? Bize bir cümleyi aktardı. Bir başkasının cümlesini aktardı. O yüzden soru işareti gelmez. İşlerin yetişmeyeceğini ona da söyleyelim mi? Ne dersiniz? İşte bu bir soru cümlesidir ve sonunda soru işareti kullanılır. Yaşadığım bu olayı size anlatmalı mıydım? Bilemiyorum. Yine ne yaptı arkadaşlar? Kendisi cevap verdi. O yüzden olmaz. Cevabımız D seçeneği. Şimdi kısa çizgi ve uzun çizgi. Bunları birbirine karıştırıyoruz. Sınavda soruyorlar hangisinden sonra kısa çizgi getirilemez diye. O zaman kısa çizgi mi uzun çizgi mi biz buna karar vermeliyiz. Satıra sığmayan sözcükler bölünürken satır sonuna konan çizgi kısa çizgidir. Diğer kullanım alanlarına da bakacağız. Mesela dikkat edin, sözcükleri hecelerini ayırırken de kullanılacak. Size kısa çizginin kullanımını, yani satıra sığmayan, satır sonuna sığmayan sözcükleri bölerken dikkat etmeniz gereken birkaç şey göstermek istiyorum. Arkadaşlar tek heceli tek ses mesela ne diyelim? Anı yaşa derken burada arkadaşlar A'dan sonra şu çizgiyi satır sayfa sonu kabul edersek A'dan sonra ben kullanabilir miyim? Hayır, kullanamam. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Ben bunu kullanamam çünkü kurala göre tek ses satır üstteki satırda bırakılamaz. Tıpkı tek sesin alt satıra sarkamayacağı gibi. Bunu ya buraya yazmak zorunda ya da bunun tamamını alıp satırın başına yazmak zorunda. Yine arkadaşlar şuna dikkat edeceğim ben. Birleşik sözcükler hecelenirken. Mesela ba, lı bu şekilde yapmayacağım. Ben bunu yanlış kullanmış olurum. Çünkü ben hecelerken Balıkesir'i şöyle heceliyorum. Balıkesir. Buna dikkat edin. O yüzden buralardan bölebilirim ben sadece sözcüğümü bölersem eğer hecelemeyi baz almak zorundayım. Bunlara dikkat ediyoruz. Peki arasında ve, ila, ile, den, e anlamları vermek için sözcükler arasında yine kısa çizgi kullanılır. ABD kısa çizgi Türkiye ilişkileri. Ne demek istedi? ABD ve Türkiye ilişkileri ve anlamında kullandı. 0930 ve 12. Ne demek istedi? Arasında anlamında kullandı. Türkçe, İngilizce sözlük. Türkçe ve İngilizce. O zaman arkadaşlar dikkat edin. Bu maddeyi de unutmayın. Peki. Ancak burada sayı adlarının yinelenmesi durumunda kısa çizgi kullanılmayacağını da bilmek gerekir. 3-5 lira. 3-5 lira derken burada arkadaşlar bunu kullanamayız. Çünkü neden? 3-5 lira bir burada ikileme olarak kullanıldı ve ikilemelerin arasına noktalama işareti gelmez. Kısa çizginin ayrıca çıkarma ve eksi işareti olduğunu da unutmayacağız. Yani matematikte çıkarma işleminin sembolü olarak kullanılır. Cümle içinde ara söz ve ara cümlelerinin başında ya da sonunda kısa çizgi kullanılır. Bir tane daha kullanılan noktalama işaretim vardı. Bu da virgüldü. Yani ben ara söz ve ara cümleleri ya iki virgülle ya iki kısa çizgiyle ayırırım. Peki yeni yapılan bina bir kültür merkeziymiş, çok yüksek. Burada ne yaptı arkadaşlar? Bir ara cümleyi iki kısa çizgi arasında bana verdi. Yürüyüş yapmak eskiden her gün, şimdilerde iki günde bir benim için vazgeçilmez bir alışkanlıktır. Yine burada bir ara sözü ayırmış oldum. Ara söz ve ara cümle olduğuna nasıl karar veriyoruz? Yüklemi varsa ara cümle, yüklemi yoksa ara söz olacak. Ara sözler ayrıca cümlenin içinde bir ögenin açıklayıcısı durumundadır. Buna da dikkat edeceğiz. Peki, konuşma çizgisi denilen uzun çizgiye bakalım. Konuşma çizgisi denilen uzun çizgi yazıda konuşmaları göstermek için kullanılır. Yani diyaloglarda. Peki oyunlarda konuşacak kişinin adından hemen sonra kullanacak. Tezgahın başındaki adama virgül, bu ifadeden sonra virgül geleceğini bir önceki dersimizde görmüştük. Bakın uzun çizgiyi kullandı. Nasıl balık bol mu dedi. Ne yaptı arkadaşlar? Virgülü kullandı. Dedi deyip sonuna nokta koydu. Şuradaki konuşma çizgisinde uzun çizgi kullanılacağını unutmayacağız. Nerede abi? Yok. Boğazda balık bitti diye içini çekti. Yine konuşma çizgisi olarak kullanıldığını gördük arkadaşlar. Hangisi ne diyor? Aşağıda belirtilen yerlerin hangisinde kısa çizginin kullanımı yanlıştır? Birbirleriyle ilişki iki adın arasında, ara sözlerin başında ve sonunda, satır sonlarında kelimelerin bölünürken hecelerini göstermede, kısaltmalara gelen çekim eklerini ayırmada, kelimelerin ek ve köklerini ayırmada demiş. Arkadaşlar şimdi sorumuza bakıyoruz. Kısa çizginin kullanılması yanlıştır. Birbirleriyle ilişki iki adın arasında dedi. Ara sözlerin başında ve sonunda, satır sonlarında kelimelerin bölünen hecelerini göstermede, kısaltmalara gelen çekim eklerini ayırmada. Kısaltmalara gelen çekim eklerini ayırmada kısa çizgi kullanılmaz arkadaşlar. Nasıl kullanılır? Mesela şu şekilde TBMM bir kısaltmadır. Ben buna bir çekim eki getireceğim zaman kesme işareti kullanırım. TBMMD şeklinde kullanırım. Bu kullanım doğrudur. O yüzden D seçeneği benim doğru cevabım. Şimdi Eğik çizgi ve tırnak işaretindeyiz. Eğik çizginin kullanım yerleri. Yan yana yazılması gereken durumlarda mısraların arasına konur. Yani dizelerin arasına konur arkadaşlar. Peki nasıl? Ben sana mecburum. Şuradan başlayıp tekrar yazacağım. Ben sana mecburum, bilemezsin. Yine burada eğik çizgimi kullandım. Adını mıh gibi aklımda taşıyorum derken bu şekilde arkadaşlar yan yana yazılan dizelerde dizeleri birbirinden ayırmak için kullanılır. Adres yazarken apartman numarası ile daire numarası arasına ve semt ile şehir arasına konur. Mustafa Kemal Bulvarı No 19'a 3. Bakın eğik çizgiyi 19'dan sonra kullandı. Dil bilgisinde eklerin farklı biçimlerini göstermek için kullanılır. Yani bakın da 2 yani bulunma hali 2 yine da D şeklinde gösterilebilir. Genel ağ adreslerinde kullanılır. Matematikte bölme işareti olarak kullanılacağını da unutmayalım arkadaşlar. Tırnak işaretindeyiz. Tırnak işareti yaygın olarak arkadaşlar alıntıları göstermekte kullanılır. Yani alıntıya ait işaretin tırnağın içinde kalmasına dikkat edilmelidir. Hangi kısmı alıyorsak sadece o kısmı tırnak içinde tutacağız. Diğer kullanımları, vurgulanmak istenen sözler tırnak içinde yazılır. Neyi vurgulamak istiyorsam, bilimsel çalışmaların künyelerinde makale adları, cümle içinde özel olarak belirtilmek istenen eser isimleri de yine tırnak içinde verilir. Bakalım şimdi örneklerimize. Sunumda kadın sükunetini bozdu. 2 nokta. Bakın tırnağı kullandı. Çünkü arkadaşlar ne yapacak? Artık kadının sözünü bize aktaracak. Hepiniz susun bakalım. Kimse konuşmasın diye çıkıştı. Tırnak içinde verdi. Tırnakla ilgili bir şey daha söylemek istiyorum. Tırnak içinde verdiğim cümlenin noktalaması kendi içinde bağımsız bir cümle gibi yapılır. Bakın hepiniz susun bakalım. Virgül kimse konuşmasın. Bu bir ünlem cümlesi olduğu için cümlenin sonuna ünlem koyduktan sonra tırnağı kapattı diye çıkıştı şeklinde devam etti. Hiçbirimiz musikiden anlamıyorduk. Ne yaptı? Vurgulamak istediği sözcüğü tırnak içinde verdi. Orhan Veli'nin Anlatamıyorum şiiri ne güzeldir dedi. Ne yaptı arkadaşlar? Yine eser ismini tırnak içinde kullandı. Şimdi arkadaşlar yay ayraç ve kesme işaretiyle devam edeceğiz. Yay ayracın kullanım alanları şunlardır. Yani biz buna ne diyoruz aslında? Kendi aramızda parantez diyoruz değil mi? Cümledeki anlamı tamamlayan, cümlenin dışında kalan ek bilgiler için kullanılır. Yine tiyatro eserlerinde, senaryolarda konuşanın hali, tavrı ayraç içinde verilir. Mesela der ki ihtiyara doğru yaklaştı, Der, sonrasında o hareketten sonra diyalog kısmına geçer. Alıntıların eseri, yazarı ve künye bilgilerini göstermede kullanılır. Bir söze alay anlamı katan ünlem işareti, bir sözün şüpheli olduğunu belirten soru işareti ve alıntılarda alınmayan kısımları gösterilirken kullanılan 3 nokta. Bunlar arkadaşlar yay ayraç içinde verilir. Ayrıca madde için kullanılan sayı ve harflerden sonra da tek bir yay ayraç kullanılır. Mesela maddelerken bir şeklinde. Kesme işareti genel olarak özel ada gelen çekim eklerini ayırmada kullanılır ama başka işlevleri de var, bunlara da bakalım. Kısaltmalara, tarih ve sayılara gelen ekler kesmeyle ayrılır. 1980'den 13. gibi. Peki bir sözcükteki düşen ünlü yerine kesme kullanılır. Ne oldu? Bakın ne haber gibi. Bir ek veya harfe getirilecek ek de kesme işaretiyle yazılır. Yine A'dan Z'ye bakın lıktan önce şeklinde. Yani bunlara getirilen ekten önce kullanmış oldu. Şimdi bazı yerlerde kesme işaretinin kullanılması yanlıştır. Nerelerde yanlış olduğuna bakalım. Size şöyle sorular gelecek. Hangisinde kesme işareti yanlış yerde kullanılmıştır diyecek. Cümlede özel adlar yerine kullanılan ve küçük yazılan o zamirine gelen ekler asla kesmeyle ayrılmaz. Yani biz o zamirini kim için kullanırsak kullanalım büyük harfle yazıp kesme işaretiyle ayıramayacağız. Kurum, kuruluş, kurul ve iş yeri adlarında kullanılmaz. Bakanlar Kurulu'nda, Türk Dil Kurumu'na, Bol Kepçe Lokantası'nın ya da atıyorum Birikim Koleji'nin derken arkadaşlar kullanılmıyor. Çünkü TDK kurum ve kuruluşlara getirilen çekim eklerinin kesme işaretiyle ayrılmayacağını bize bildirdi. Sonunda nokta veya üst rakamı olan kısaltmalarda kullanılmaz. Bakın arkadaşlar ve benzerleri derken burada zaten bir işaret kullandı. Yani buna gelen eki ben bu noktadan sonra ayırabilirim zaten. O yüzden yeniden bir kesme işaretine gerek yok. Bakın arkadaşlar İngilizceyi dedi. Ne yaptı? Zaten ing yazdıktan sonra nokta koymuştu. Eki doğruca getirdi. Ya da metrekareye. Bakın bu şekilde yazacak. Çünkü zaten üst işaretiyle ayrıldı. Gelen ekle ben kısaltmayı ayırt edebiliyorum. O yüzden de arkadaşlar yeniden bir kesme işareti kullanmaya gerek yok. Sonunda üçüncü tekil kişi iyelik eki olan özel ada bu ek dışında başka bir iyelik eki getirildiğinde kesme işareti konmaz arkadaşlar. Bakın Boğaz Köprümüzün. Bakın burada ne var arkadaşlar? Bizim Boğaz Köprümüz, yani birinci çokluk iyelik eki almış. Ve ben buna gelen ilgi ekini de ayırmadım. Ya da Saros Körfezimizden yine birinci çoğul şahıs eki kullandı, iyelik eki kullandı ve ona getirilen uzaklaştırma ekini de Kesme işaretiyle ayırmadı. Özel ada gelen yapım ekleri bunlardan sonra gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz. Bakın kural şudur. Kök halindeki bir sözcüğe bir yapım eki geldi. İstanbullu, artık İstanbullu yeni bir özel isim. Yani özel isimden türemiş bir isim oldu. Ben bundan sonra gelecek hiçbir eki ayıramam. Çünkü bu sözcük artık bir kere yapım eki aldı. İstanbullu'nun dedim mesela, ayırmayacağım. Bakın Avrupalıların yine ayırmayacağım. Ya da sizi en çok yanılgıya düşüren sınavlarda şu kullanımdır. Bu kullanım yanlıştır arkadaşlar. Çünkü Türkçe sözcüğünün kökü Türktür. Yani bir yapım eki alarak Türkçe'ye dönüştü ve bundan sonra gelen çekim ekleri de ayrılmaz. Yani size şöyle özetleyebilirim. Bir sözcük yapım eki aldıktan sonra artık ona gelen çekim eklerini de kesme işaretiyle ayıramam arkadaşlar. Bunlara dikkat edeceğiz. Kesme işareti aşağıdakilerden hangisinde kullanılmaz? Özel isimlere gelen yapım eklerinin ayrılmasında, özel isimlere gelen çekim eklerinin ayrılmasında, rakamlara gelen eklerin ayrılmasında, şiirlerde ölçü gereği bazı ses düşmelerinin belirtilmesinde ya da kısaltmalara gelen eklerin ayrılmasında. Şimdi özel isimlere gelen çekim eklerini ayırıyordum ben, değil mi? Şu şekilde düşünelim. Türkiye'nin. Türkiye özel bir isim, ülke ismi. Ben buna gelen çekim eklerini ayırdım. Rakamlara gelen eklerin ayrılmasında 1980'den sonra dedim, ayırdım. Peki şiirlerde ölçü gereği bazı ses düşmelerinin belirtilmesinde özellikle Karacaoğlan'da olur bu arkadaşlar. Mesela ne eyleyim değil de neyleyim şeklinde. Yani kaç heceyle yazıyorsa onu tutturmak için bazen düşürebilir. Kısaltmalara gelen eklerin ayrılmasında dedi. Yine TBMM'ye diyelim. Bakın arkadaşlar ben kesme işaretiyle ayırdım. Ama özel isimlere gelen yapım ekleri ayrılmaz. Hatta özel isimlere gelen yapım eklerinden sonra gelen çekim ekleri de kesme işaretiyle ayrılmaz. O yüzden de cevabımız A seçeneği. Peki aşağıdaki cümlelerin hangisinin noktalama yanlışı yapılmıştır diyor. Kabak tatlısı mezeleri, bal kabağı, 2 su bardağı şeker, ceviz dedi. Malzemeleri sıralarken burada noktalı virgül kullandı ve yanlış yaptı. Çünkü ben burada ne kullanabilirim? 2 nokta. Örnek vermem, saymam gerekiyor. O yüzden A seçeneği yanlış. Diğerleri doğru arkadaşlar. İkinci sorumuza bakalım. Bu cümlede numaralanmış noktalama işaretleriyle ilgili hangisi yanlıştır? 1. Özel isme gelen eki ayırmaktadır demiş. Sanatçının dedi. 2. Cümle içindeki bir sözcüğü vurgulamak için kullanılmıştır dedi tırnak için. Ne yaptı arkadaşlar? <clears throat> Adlı parça. Bir sözcüğü vurgulamak için, evet bu sözcük ne? Eser. Özneden sonra yer almaktadır demiş 3 için. Adlı parça, evet öznedir burada. Bakın şaşırdım yüklem.
Bestelenmiştir. Peki arkadaşlar, şaşırdım yüklem. Kim şaşırdı? Ben şaşırdım. Özneden sonra mı yer alıyor? Hayır, özneden sonra yer almıyor. O yüzden cevabımız C seçeneğidir. Yine bakalım numaralanmış cümlelerin hangisi noktalama yanlışı vardır? Binbir Gece masallarını ilk okuduğumda 15'imdeydim. Hikayelerdeki yaratıcılık, Doğu kültürünün zenginliği, eserdeki mistik hava. Hepsi bugünkü hikayelerimin tabanını oluşturdu. Gelenekten beslenen, biraz masalsı, biraz gerçekçi, farklılıkları kabule zorlayan bir öykü evreni kurmamı sağladı. Peki beni bu geleneğe bağlayan sadece bu eser miydi? Şeyh Galip ve Mevlana ile tanışana kadar buna cevabım evet olurdu. Arkadaşlar bakıyorum şimdi Binbir Gece masallarını ilk okuduğumda özel isim olduğu için eser isimleri bunu kesme işaretiyle ayırdı ve doğru yaptı. O yüzden bir de bir yanlışlık yok. Hikayelerdeki yaratıcılık, Doğu kültürünün zenginliği, eserdeki mistik hava. Eş görevli sözcükleri <clears throat> virgülle ayırdı ve daha sayacakları devam ettiği için 3 nokta kullandı. Tamamlanmamış cümlelerin sonunda kullanılır, doğru yaptı. Peki hepsi bugünkü hikayelerimin tabanını oluşturdu. Noktalı virgül kullanmış, gelenekten beslenen biraz masalsı, biraz gerçekçi farklılıkları kabule zorlayan bir öykü evreni kurmamı sağladı. Sıralı cümleleri birbirinden ayırırken virgül ya da noktalı virgül kullanıyordum. Burada noktalı virgül kullandım çünkü iki cümleden herhangi birinde ya da her ikisinde her bir yerinde virgül kullanıldıysa sıralı cümleleri noktalı virgülle ayırırım. Burada doğru yaptı. Peki beni geleneğe bağlayan sadece bu eser miydi? Peki sözcüğünden sonra, yani teşvik, kabul, red bildiren sözcüklerden sonra virgül kullanımı vardı hatırlarsanız. O yüzden peki'den sonra virgül kullanımı doğru. Yine soru cümlesi olduğu için bu eser miydi? Şeklinde. Sözde soru cümlelerinin sonuna da soru işareti gelir. Bunu da unutmayacağız. Burada bir soru cümlem var. Sonunda kullandık. Şeyh Galip ve Mevlana ile tanışana kadar buna cevabım evet olurdu. Bakın arkadaşlar, kadar sözcüğünden sonra virgül kullanımı yanlıştır. Zaten ben orada bir duraksıyorum. Virgül koymama gerek yok. O yüzden bakıyorum 5. cümledeki noktalama işareti yanlış. Bu dersimizin sonuna geldik. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.